Hmm, Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar baş lan. Tamam şimdi oldu. Bir, bir dakika lan kutu kutu. Tamam. Ne diyordum? Ha, tamam. Bugün Minecraft'ta tüm yapıları bulmaya çalışacağız. Tüm yapıları. Tüm, yani tüm yapıları. Düşünün tüm yapıları. <clears throat> Ondan önce ben bunu bir gezmek istiyorum he. Aha. Sanırım sanırım ya. Yine bunu bulma, bulmaya çalışacağız. Sanırım ilk olanımızı bulabiliriz. Çünkü açık çünkü normal biyomundayız. Yani burada köy çıkabilir. O ne kadar büyükmüş orası, ona göre bakacağım. Oha! Kesin köy çıkabilir abi. O zaman ilk yapı hedefimiz köy bulmak. Ee, ben kasımı unuttum. Ee, o kadar yoluyorum. Şimdi aklım karışır. Ama neyse ya. Şimdi nasıl olsa köyler, köy, köy ağacını çok seviyorum. <sighs> Hoca ayağı video değiştirsem mi ya? Yani şöyle olsa. Tüm Minecraft ihtiyaçlarımızı yapılardan mı karşılasak? Ya video yapacaktım ama onun için var ya neredeyse tüm yapı aynı, aynı şekilde olması lazım. Yani özel yani ve yani böyle bir set gördü. Bu set bu sette ama hiç normal olmadığını söylüyorlar. Hiç normal değil. Yani bana normal gibi geliyorlar ya. Ee, sayı yazmadan bir dünya oluşturuyor yaz diyorlar. Ve böyle bir şey çıkıyormuş. E tamam, çıkma ihtimali yüzde sıfır nokta birmiş. Ben bu seti bulmaya çalıştım ve başardım. Bu site hiç garip şeyler olduğunu söylüyorlarmış. Heh. Yani garip şeyler olması için hiç kasılmamam lazımmış diyorlar. Ne yani? Şimdi ben elli böleceğim bunu. Ya, of. elli öldüreceğim. Vallahi bu ne ya? Kasılırım ben de. Ha, ben kasılacağım ya. Onlar ne ya? Aa, e, kasılması. Aa, köy. <clears throat> Gerçekten köy oğlum. Ne? Bir de yıkık portal mı? Çok şanslıyım abi. Çok çok. Galiba bu setin garip olması sebebi şanslı olabilir mi? Yani derece var. Eğer var ya demirci olsa tam olacak. Tam bir şans. Hmm. Minecraft'ta tüm yapıları bulmaya çalışıyoruz ve iki, yap iki yapı bulduk. Oha yuh. Bu ne oğlum? Çok fazla bir şeyler vesaire var.
Ben botun özelliğini gör... Bu neymiş? Ateş konusu bir. Hmm, giyerim. Hani koy koy. Oğlum, güzel şeyler çıktı bir şey. Gerçekten beyaz bir şans. Acaba bu sesi garip olması şey olabilir mi şans? Bence şanstır abi. Başka ne olsun? Atamıyor muyum ya? Lan makro küpüne bastım. Hadi şu olmasa bir fena. Oha. Arkadaşlar gerçekten kötü olduğunu eminmişim. Hmm, bu oha. İlk bundan iki tane alacağım ya. Şimdi bu kralı falan filan. Gerçekten heyecan çıkabilecek için çok şanslıyım ya. Çok. Yani baya baya bir şanslı olmaya başladım sanki ben, değil mi? Ya bu sizin şanstır. Bir ekmek diyeyim. O. Lan demirci yok mu ya? Ya demirci yokmuş ama neyse artık öyle bakayım bari bir şey yok. Yemek çıktı, tamam, bu da güzel. Demirci köylü yokmuş, tamam. Artık bir kasılma zamanı geldi. Belamız geldi. Kolay hiçbir şey demez bence ya. Hmm. Bu video devam etmeden önce hmm. Biskolata, pis, biskolata çeşitleri yemenizi öneriyorum. Çünkü o kadar lezzetliler ki. Biskolata için reklam yapıyorlar. Yapıyorlar. Ve ben ve bana belli bir borç ödüyorlar. Bu yüzden ya. Abone ve like atarsanız her abone ve like geldiği için biskolata yemeyi, biskolata en güzel halini göstereceğim. Tabii en güzel halini beş bin like'dan sonra. Gerçi fazla Gerçi biraz fazla lezzetliymiş he. Hakkını vermeliyim. Bir tane dandik bir kazma yapalım. Ha, bunlar çünkü çok küçük. Zaten ben bunu soydum. Ha, küçük bir var. Küçük bir çok. Minecraft en sevdiğim şeylerden söyleyeyim mi? Az küçük veletler. Nasıl? Sesi bile çok güzel. Uyan yanmıyor değil mi? <sighs> Ben şuradan bir yatak alayım.
Tamam. Klasik Minecraft eşya zamanı. Taş kılıç. Taş balta. Taş kazma. Karşınızda Minecraft, klasik Minecraft eşyaları. Böyle başlayacaksınız. En klasikleri bunlar. Bir, bir de taş kassam ki. Dur dur dur. Klasik Minecraft eşya bitmemiş. Kapıda alalım da belki ileride bir lazım olur. Demir çıkmadan ama olsun. Bari, bari golem keseriz. Bir tane şöyle kötüsünden bir fırın yapalım. Fırını koy. Şimdi gerçekten klasik Minecraft. Şunu öyle koy. Şimdi bu konuda en fazla golem kesebiliriz. Ee, <coughs> Buraya, buraya sen bakmaya. Burada çok kötü şeyler olacak. Aha, golemimiz orada. Golem. Golem çek. Kral koruyorsun ha. Lan golem ne oldu? Lan hayır. Yanlışlıkla goleme vurdum. Golem abi özür dilerim. Neresi koy? Ay şu şeker kamışını alırız da. Hayır. Oha çok yaklaşmış, çok yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış. Golem abi gelmiyor musun? Ben küstüm yoksa? Ben daha kolay sanki. Şöyle belki balta balta. Üç mü? Yuh anasının gözü. Üç demir ne lan? Üç demirle aynı bir demir report yaparım ya. <clears throat> Bay dörtten gelse bir demir kazma bir de kalkan yapardık. İşte. Tamam. Şimdi şimdi e, ben ben bu portalı tamir edeceğim bas bayağı ben böyle. O kadar belli ki. Ama bugün ben unutmayalım unutmayalım. Bugün Minecraft'ta tüm yapıları arıyoruz yani. Ee, tüm yapılarını. Benim acil bir orman bulmam lazım. Orman demişken burası olmaz. Orman daha çok açık açık biyomlarda oluyor daha çok. Dur lan bir yiyelim şundan. Ya. Hı. He? Orman mıydı o? Yok değilmiş. Biraz heyecanlandım. Gece oluyor.
Hayır, gece oluyor. Hmm. Ben ne yaptım? Acaba Minecraft'ta çok saçma bir şey yapmak istiyorum ama hayır, yapmayayım ya, çok saçma. Hem yine okyanusu bulmam lazım ya. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. O zaman ben bir şey düşüneyim. Hı. Hı. Beyler bir şey söyleyeceğim ha. <clears throat> Size söylüyorum ki ben önce var ya bu orman tapınağı ve e, ay orman tapınağı döndüm. Deniz tapınağı bir demir batık ve işte diğer deniz şeyleri var ya. Önce aralım tamam mı bu seyirde? Ama kayıt almayı unutmuşum. Yani kayıt almayı unutmuşum, siz görebilirsiniz. Çok üzüldüm. Ama olsun. Evet ama görevi tamamladım. Bu da bir şeydir. Neyse ne yapalım artık. Bir daha bu yaşamayacak arkadaşlar, özür dilerim. <coughs> Galiba sıradaki biyomu burada bul. Sıradaki biyomu ben burada bulacağım galiba. Hı. Bulmasın güzel. Şimdi e, hepsinin farklı bir yapıları var. Kır kır. Ben tek de yapabiliyormuşum ama neyse. Check the table. Lan. Lan koysam. Bir oyun buraya girdi. Hmm, Klasik Minecraft şeyler. Kalkan şart mı ki? Kalkan yapacağım neyse ya. <coughs> Şimdi ben çöl aramaya gidiyorum.
Kesin buralarda bir çölü vardır. Hedefimi beğendim. Çöl. Gidiyoruz. Deniz. Lan boğmuş muydu o? Neyse. Gidiyoruz denize. Mesela Minecraft'ta en akıllı zombisi kim söyleyeyim mi? Boğulmuşlar. O kadar zekiler ki. En zeki köylü turu şey Bedrock'taki lamalar. Gezgin tüccarlar. En akılsız köylü ise şey neydi lan? Ama neyse boş verin. Hatırlamatım. Java'daki köylüler. Yani normal köylüler. <coughs> Çöl yok mu çöl? Aa, ne olur çöl çıksın amin. Yoksun diyeceğim de oğlum o ne lan? Hayır hayır hayır. Ok. <coughs> Oha lan okyanus spawnı vurdum. Tamam. Ben bundan uzaklaşmak istiyorum. Tamam. Bu yapıyı bulmuştuk en azından. Lan! Tam bu yapıyı da bulduk. Lan! Şimdi de basık yok. Ben, ben size şaka yapmışım. Aslında ben bu yapıları bulmuştum he. Şaka yaptım size bile bile. Baksana oğlum yani. Baksana şu yapıları abi. Bakın bakın. Üç yapı bir de karşıma çıktı. Bunu olma ihtimali karşı söyleyin yorumlara. Neyse be. Neyse. Neyse çok zor oldu diyeyim ama gerçekten buldum ha. Eğer çok çıkmazsa bir dahaki bölümü erteleyeceğim abi. <clears throat> Şöyle de karlı biyom çıkması lazım. Bu iki biyomdan birisi çıkması lazım. Ne? Dur dur. Buna şaşırmadım lan. Ben buna ikinciye görüyorum yuh. Fazla şanslıyım. Bu biraz saç, saçma oluşmuş.
Hmm. Tatmanız gerekiyor yani, çok lezzetliler. Lan Java'da olsa bakır satardım aslında ama neyse. Hmm. Burası çok güzel bir yermiş ha. Diğer köy çıkar mı ki? O zaman köyleri soymayı çok seviyorum he. <clears throat> Sanırım burada köy çıkmaya, yapı çıkmayacağı kesin. Daha şimdiden daha beş yapı bulabildim ben söyleyeyim. Hatta altı. Yani var ya. Yani he, her yapıda birer tane buldum. Yani bir yapı hariç. O da e, fener, fenerin olduğu yer işte fenerin. O da fener. Bak o ne lan? Hayat etmem, hayat etmem. Hayır ne? Ben yanlış en kötü bir orman yemiş. En kötü. Yapı çıkma ihtimali en ama en düşük ihtimale gelmişim. Ayırmak istiyorum. Hemen. Kaç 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 kaç. En kötü biyomu kaç kaç en kötü biyomu gelmek istemiyorum. Hı hı. Ya bir daha okyanusu falan görürsem yok artık. Hı hı. <clears throat> Şimdi bizim oyun bitirmemiz lazım nasıl olsa Stronghold bulmak için. Bir dakika, köy mü lan burası? Aa, ne kadar büyük bir köymüş he. Arkadaş anlatamam, o kadar büyük bir köymüş ki. Aa, ah. Keşke o çölü ben... Bir dakika. Sesim bir dakika. Bu biyomu bulmam çok iyi oldu. Minecraft'ın en büyük yapılarından birisini bulmuş olabilirim belki. Orman konağı.
Ha, orman biyomu varmış ama ondan önce ben o köşkü bulmak istiyorum. Şu Minecraft en güzel yapı köşk bana göre. Hiç hayatımda köşk bulmadım. <coughs> Yaratıcı mapçı bile olsa. Köşk çıkmayacak mısın? Köşklerin yıkıp portal çıkıyor ya. Asla atımıyorum, alsım geldi ya. Almasam da olur ama neyse. Lan. Yapamamış yok oluyormuş. Gönül etme serbest iki. Kırmızı gönül ve yirmi dört. Çok demir parçası alırım. Parlayan karpuz işaret, tren çarpma, kodaş topu. Ne varsa aldım. Şöyle bir şey olmuş burada. Yoksa ha, tamam sildim. Gece oldu. Gece oluyor. Ne yapalım? Gece portalın yanına uyuyacağız. Artık yayını uyusam var. Hmm. Minecraft en kötü biyom nedir? Herkes bu biyomu ama hayır. Hmm. Mesela çok fazla cevap çıkıyor ama yine güzel yanları da var. Mesela köşk. Allah'ım lütfen köşk çıksın, amin. Ama köşk çıkması gerekiyordu abi. Baksana, oha çok büyük burası. Minecraft'ta, Minecraft'ta köşk o kadar büyük ki yani buradan bile görebilirsin yani ama bulamıyorum. Galiba şans. Hadi ne olur orman köşkü çıksın. <clears throat> Yine acayip partisi döndü.
Burada bir ters taraftan döneyim. Belki ben belki o taraftan görmemişimdir. Belki orman köşkü oradadır. Ben görmemişimdir. Bakın zaten oyun çıkma ihtimali çok düşük bir şey. Yapı. <coughs> Hmm, ya burada da olabilir he. Dönme lan. Tamam. Hmm. Hmm. Çıkmayacak galiba. Oha. Oğlum hadi ama. Ya şu yönden gelsen kamyonun hadi ama dostum ya. Hı hı. <coughs> Lan teknem, teknem boğuluyorum. Tamam, boğulmadım. Tekne yok oldum. Tamam. Sanırım orman köşkü çıkmayacak. Çıkmayı düşünüyor musun orman köşkü? Hmm, çıkmayacaksın ha. <coughs> Can, canlı yayın alsam bayağı bir korkacağım ben. Hmm. Hı? Hı.
Bir dakika lan, sesime bir şey oldu. Hayır, en kötü bir ben. Bir dakika lan. En kötü biyom. Sesim bir şey oldu. Bir düzeltmem lazım. Bir dakika gitmeliyim. Hayır. Çok fazla elma var. Hani abi antik şehir bulmak daha kolay sanki. Evet arkadaşlar. Biliyorum ben bildiğin dalga geçiyor. Yuh. Ne? Mecbur oldum, inanamıyorum. Dur, pislen, pislenmedim ya. Pislenmesin ya. Şimdi şöyle yapalım. Lan. Lan aha lan. Hayır, boğuluyorum. Boğuluyorum. Arkadaşlar az sonra videoyu bitirmek istiyorum gerçekten abi ya. Aha, bu videomu gittiğim için Allah'ıma teşekkür ediyorum.